Üsküplüler görkemli havai fişek gösterisiyle yeni yıla merhaba dedi. Soğuk havaya rağmen kent meydanında toplanan büyük sayıda vatandaş Area ve Arrival ABBA müziği eşliğinde eğlendi. Yılbaşı dolayısıyla restoran ve oteller tıklım tıklım doldu. Herkesin zevkine göre müzik türleri çalındı. Üsküplülerin bir kısmı ise evlerinde en yakınlarıyla bol sofralar önünde televizyon izleyerek yeni yıla girdi. Yeni yıl Üsküp'te olaysız geçti. Acil merkezinden alınan bilgilere göre alkolü kaçıran elli bir kişi hastanelik oldu. Alkolü kaçıranların on üç ile yirmi iki yaş arasında olduğu açıklandı. Bu yılda maytaptan yaralananlar oldu. Üsküp'te meydana gelen dokuz trafik kazasında ise sadece iki kişi hastaneye kaldırıldı ve sağlık durumlarında tehlike yok. Diğer kentlerde de vatandaş meydanlarda, eğlence mekanlarında ve kafeteryalarda toplanarak yeni yıla büyük umutlarla girdi.